Bu arada kesinlikle bundan bahsetmem lazım. Corby ile bunun arasında kaldıysanız gerçekten pişman olursunuz.
Rağmen çok hassas.
Ben Corby'yi aldım. Bunu ayrı bir video olarak atacağım. Sadece şu an elimde kumandası var. Uçtu gitti. Bir daha da bulamadık. Bayağı bir aradık.
Gördüğünüz gibi çok hassas uçabiliyor.
İlerleyen günlerde drone'umla o drone'u arayacağım. Böyle uçurumlu yerler falan var. Oralarda drone'u kullanacağız. Hepinize yeni bir videodan, ADEN A55 videosundan merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz Aden A55'i test edeceğiz. Tüm özelliklerini ve olumsuz yanlarını inceleyeceğiz ve rakibi olarak göremesek de alternatifi olan Corby ile karşılaştırmasını yapacağız. Öncelikle kısaca hemen paket içeriğinden bahsedeyim. Paketimiz bu şekilde. Biraz büyük gibi durabilir ama kesinlikle çok hoş bir paket. Orta büyüklükte. İçerisinden böyle bir Türkçe kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ve içinde hemen hemen yapmamız gereken her şeyi anlatıyor. Sadece olumsuz olarak ne kadar süre şarj olması gerektiğini ben içerisinde bulamadım. Ayrıyeten burada kare kodu okutarak uygulamayı indiriyorsunuz. Ve oradan da canlı görüntü takibi veya video kaydı, fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Şimdi paket içeriğinden önce şu kumandasını da göstereyim. Sonra da şarj aletini gösteririm. Kumandası bu şekilde. Buradaki antenler biraz göstermelik gibi, yani gerçekten bir işe yaradığı yok, plastik. Şunları açınca, altlardaki telefon tutacağının sağdakini açınca kumanda çalışıyor. Şuraya da telefonu sıkıştırıyorsunuz. Bunlar açılıyor. Buraya telefonu koyuyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Şu an kumanda çalışıyor. İki tane küçük olan kalem pilden gerekiyor. Ayrıyeten üzerindeki tuşlara bakarsak şöyle fotoğraf, video çekimi. Yani çok bir tuş kalabalığı yok. Corby'nin kumandası da bende vardı. Onu da ama şu an göremedim. Corby'nin kumandasının üzerinde bayağı bir tuş var. Trim tuşları falan var. Bunun trimini tek tuşla yapıyorsunuz. O da joystickle yapıyorsunuz. Ve Corby'de dünyanın en kolay uçurulan drone'u yazıyor. Ama gerçekten size bunu kesinlikle tecrübeyle söylerim. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bu drone'u sürünce onun hiçbir şey olduğunu fark ettim yani. Gerçekten çok güzel bir drone. Bayağı memnun kaldım. Buradan da Doktor Drone'a teşekkür ediyorum. Çekilişten kazandım bu drone'u ve direkt tanıtmak istedim. Yeterli de videosu olmadığı için. Ayrıca devam edelim. Bundan tek tuşta kalkış yapıyor ve gerçekten başarılı. Hani havada sabit kalma özelliği Yükseklik olarak var. Yoksa sürekli havada böyle süzülüyor. Kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü GPS yok veya GPS sensörü yok. Bunlar olmadığı için mecburen havada süzülüyor ama çok değil. Bu tuşla kalkış yapıyor ve bunu deneyeceğim zaten, göreceksiniz. Mesela elimden kaldırdığımda yine standart boyutu olan sanırsam 1 metre ya da 1,5 metre. Tekrar oraya iniyor. Yani yerden kalkmış gibi yapıyor. Yani bu demek oluyor ki evde rahatlıkla güvenebilirsiniz mesela. Evde de uçurdum. Gayet güzel uçuyor. Dar alandır, ağaçlı alandır. Bunlar pek sıkıntı olmuyor. Yine de geniş alanlarda sürmenizi tabii ki de tavsiye ederim. Buradaki stop tuşuyla bastığınız anda motorlar duruyor. İsterseniz 10 metrede olun, isterseniz 1 metrede olun. Bastığınız anda kesinlikle duruyor. Bir daha gitmiyor aldığı sürece. Ayrıyeten şuralarda tuşlarımız var. Buradaki tuşlara baktığımızda buradan hızı arttırıyor ve gerçekten 3 tane hız modu var. Bir tanesi yavaş, orta. Diğeri 2 kere ötüyor. Bir daha bastığınızda 3 kere ötüyor ve en hızlıya geçiyor. En hızlısını da göstereceğim. Gerçekten çok hızlı. Yani 10 metreyi bir 3-4 saniyede gidiyor. O kadar hızlı. Ayrıyeten bunun yanında return tuşu var. Bunu açıkçası tam olarak test etme şansı bulmadım. Bastığımda saçma sapan hareketler yaptı yani. Ben bu tuşla Headless tuşunun tam bir işe yaradığını açıkçası şu an göremedim. Headless tuşunda başsız mod demek. Yani drone'un bir önü arkası olmuyor. Kumanda ne taraftaysa ona göre yönlendirme yapıyor. Bu pek başarılı bulmadım. Onun yanındaki tuş da 3D roll yani takla tuşu. Buradaki yön tuşunda sol tarafta, normalde kumandanın sağ tarafı. Buradaki yön tuşundan ne tarafa basıp 3D roll'e basarsanız o tarafa takla atıyor. Ama her zaman atmıyor. Şartların uyması gerekiyor. Paket içeriğinden bir adet böyle şarj kablosu çıkıyor. Şöyle bir ucu var. Burada ışık yanıyor şarj olurken. Samsung'un eski telefonlarındaki uç bu. Ve kesinlikle adaptör kullanarak şarj etmeyin diyor. Ya bilgisayardan ya da powerbank'ten şarj etmeniz gerekiyor. 220 voltta kesinlikle şarj etmeyin diyor. Bataryaları da göstereceğim zaten. Patlama riski tabii ki de var. Bu beyaz olanı, şu ise siyah olanı. Bana siyah olanı geldi. Genelde de siyah geliyor zaten. Beyaz biraz daha hoş. İçerisinden 2 adet batarya çıkıyor ve bataryalar çok hoş. Çekmeceli şekilde böyle içine direkt giriyor. Şu şekilde 2 adet 1600 mahlık bataryamız ve bir tanesi 18 dakikaya kadar uçuş sunabiliyor. Gerçekten Corby ile kıyasladığımızda onda tek batarya vardı ve batarya o kadar rezaletti ki yani size şöyle anlatayım. Geliştirilmiş batarya yazıyor onda, Corby'de, ama şu alttan onda bataryayı açıyorsunuz ve kablo ha koptu ha kopacak. Yani bu rezalet onda yok. Güzelce adamlar kutulamış, çekmecelemiş, buraya direkt Şöyle sokuyorsunuz. Tamam, bitti. Ha, burada biraz bir bunda da çıtırtı var. Hani böyle bir kırılır gibi korkuyorsunuz ama yok, sağlam. Bu 18 dakika uçurabiliyor. Ayrıyeten bu da 18 dakika uçurabiliyor. Uzatmayalım. Bunlar pervane koruyucuları. Ben hiç kullanmadım. Ama gerçekten bakın. Bayağı bir elastik, sağlam ve çok hafif. İki tane böyle ayağı var. Bunları da takacağız. Görürsünüz zaten. Bu ayaklar onun kadar sağlam değil. Diğeri kırıldı. Onu hemen bantladım. Bu şuradan biraz takarken kırılabiliyor. Düştüğünde kırılmadı kesinlikle. Drone'u inceleyelim. Şöyle kamerayı da elime alayım. Başka paket içeriğinden bundan kesinlikle bahsetmem lazım. 4 adet yedek pervane çıkıyor. Bu gerçekten güzel bir ayrıntı. Corby'de 2 adet vardı ve 2 adet olarak görmeyin bunu. Aslında bu 1 adet. Çünkü şöyle söyleyeyim. Her pervanenin farklı numaraları var. Siz pervaneleri farklı takarsanız drone yere basıyor. Yani havaya kalkmıyor, yere. Çünkü aynı pervane 2 kere kırılırsa o drone bit. Yani inşallah anlatabilmişimdir. Ve bunun içinde sadece pervane yok. Buraların kapakları da var. Yani 4 tane pervane içerisinde. Çok güzel bir ayrıntı. Şu ana kadar pervane kırılmadı. Emin olun kırılsaydı dün kırılırdı. Çünkü aldığım gün biraz da amatörlük falan var. Rüzgar da vardı hafiften. Ve çarpmadığımız yer, takmadığımız ağaç kalmadı yani. Çok sağlam. Sağlamlık testini de YouTube'da yine Drone Net'in galiba videosu. Beyzbol sopasıyla testi var. Kesinlikle tavsiye ederim. Onu da izleyin. Beyzbol sopasıyla 3 kere vuruyorlar ve drone hala çalışıyor. Ne de bir yeri kırılıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu arada bundan bahsetmem lazım. Corby ile bunun arasında kaldıysanız gerçekten pişman olursunuz. Ben Corby'yi aldım. Bunu ayrı bir video olarak atacağım. Sadece şu an elimde kumandası var. Uçtu gitti. Bir daha da bulamadık. Bayağı bir aradık. İlerleyen günlerde drone'umla o drone'u arayacağım. Böyle uçurumlu yerler falan var. Oralarda drone'u kullanacağız. Ayrıyeten farklı bir adet video daha gelecek. Yani bu drone'la toplam 3 tane video atmış olacağım. Bu yüzden Corby'yi gerçekten bunu sürünce ne kadar dandik olduğunu anladım. Bir de dediğim gibi üzerinde dünyanın en kolay uçurulan drone'u yazıyor. Alakası. Yani bunu şu an burada bile kaldırıp şey yapabilirim. İsterseniz göstereyim. Drone'umuzu açtık. Kumandamızı açtık. Eşlemeyi yaptık. Pervaneler dönmeye başladı. Bazen böyle bir tanesi dönmüyor. Şöyle bir vurursanız hemen dönmeye başlıyor. Şimdi otomatik kalkış tuşuna basıyorum. Şöyle biraz indirelim.
Gördüğünüz gibi çok hassas uçabiliyor. Ve dışarıdayım, evde değilim. Şöyle basıp stop tuşuna bastığınızda da gayet güzel iniyor. Şöyle göstereyim size, bir özellikten daha bahsedeceğim. Bunlar tabii ki de Aden bir Türk satıcı fakat üretici değil. Yani Aden adına üretiliyor ve aslen Çin malı tabii ki de. Ama dediğim gibi o beyzbol testini kesinlikle, beyzbol sopası testini izleyin. Yanında bir de Çince kullanım kılavuzu geliyor ve S165, yani bu ürünün kodu S165. Asıl adı da S165. Instagram'da ben S165 satan sayfalar gördüm. Ve daha ucuz. Yani bu drone'un fiyatı normalde 370 ile 400 TL arasında değişiyor. Fakat internette 190 ile 220 TL arasında da aynı drone aynı şekilde var. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben bundan sipariş verdim. 20 gün oldu, hala ortada yok. Şimdi bu drone 2 yıl garantili ve Hubsan garantisi adı altında. Doktor Drone bana orada Ankara'dan verdi. Kayseri'ye bir günde geldi. Ben çok şaşırdım. Hadi bu bozuk çıktı. Geri gönderdiniz. Gönderdiğinizde karşı satıcı size nasıl ilgilenecek? Kurumsal bir şirket değil. Geri gelişi, geri dönüşü nasıl olacak? İsterseniz bunları bir göze alın. Paranız çöpe kesinlikle gitmesin. Allah'tan kapıda ödemeydi. Bu yüzden sıkıntı olmadı. Ama bana şubeye gidip alabilir misiniz diyorlar. Ben çekilişten drone kazanıyorum. Bir gün içinde kapıma geliyor. Buradan tekrardan Doktor Drone'a çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Şimdi uçuş testine geçelim. Dediğim gibi Corby drone'u da aldım. Tek elimle kumandayı tutup tek elimle çekim yapacağım. İmkansız. Şimdi ne ayağını taktım ne korumalarını taktım. Bu ilk aldığımda da böyleydi. İkisini de takmıyorum çünkü ağırlık oluyor ve gerek duymuyorum açıkçası. Şimdi kamerayı şu elime alayım. Buradan otomatik kalkış tuşuna bastım. Direkt kalktı. Bakın. Hiç yani şeyiniz olmasın. Hemen böyle kırılan bir drone değil. Bunun gibi en az 50 kere düştü. Pervanesi dahi kırılmadı. Sadece bataryayı vidalamadığım için bataryası çıkıyor. Tekrardan eşlemeniz gerekiyor. Evet. Şimdi kumandadan gördüğünüz gibi tek elimle kullanıyorum. Şarjı bittiğinde, şarjı bitecekken direkt kendini yavaş yavaş yere indiriyor. Ve lambaları yanıp sönmeye başlıyor normalde sabit bir şekilde yanarken. Onu da belirtelim. Corby drone yine burada uçurmuştum ve şuradan şöyle uçup gitmişti. Sonra da gökyüzünde kayboldu. Bunda ise gayet kolay bir şekilde uçurabiliyoruz. Bir taklayı deneyelim mesela.
Tek elle sürünce biraz böyle oluyor. Şimdi size dediğim gibi mesela 1,5 metre kalkıyor otomatik kalkış tuşuna bastığımızda. İsterse elimden kalksın yine 1,5 metreye iniyor. Barometre sensörü mü acaba o? Çok başarılı çalışıyor. Şimdi otomatik kalkışa basayım. Yani elden de kalkış yapıp ele inebiliyor. Hani bunu tabii ki de siz yapıyorsunuz. Şimdi hız testini yapıyoruz. Bakın en hızlı da çok eğlenceli oluyor. Özellikle şöyle size doğru hızlıca gelmesi. Bakın şimdi. Şuraya takıldı. Eve takıldı. Oradan aşağı düştü betona. Ağaca takıldı. Ağaçtan tekrar düştü. Bu demirlere çarptı falan filan. Hiç sıkıntı olmadı. Onu. Şimdi bir yükseklik testi yapalım. Kaldıralım. Lan <laughs> kabloya gidiyor. Hızını arttırınca kontrol kolaylaşıyor. Ama rüzgar aşırı derecede bu tarafa çekiyor. Dün böyle değildi. İyice yükselttim gördüğünüz gibi. Şu an kamerada görünüyor mu? Yaklaşık şu an bir 50 metre var. Az daha yükseltiyorum şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde yukarıda da uçuyor. Şimdi burada bile stop'a bassam direkt inişe geçer. Ben kendim indiriyorum şimdi. Aynı noktaya indireceğim.
Kamera kalitesi videonun sonunda.
Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Drone ile ilgili dediğim gibi daha videolar gelecek. Ayrıyeten farklı videolar da gelecek. Ama genel olarak arabayla ilgili atmaya çalışıyorum. Başka denemediğimiz bir şey var mı? Ayaklarını takabilirsiniz. Öyle daha kullanışlı ama dediğim gibi uçuş süresini belki 2 dakika 3 dakika daha kısaltabilir. Tek olumsuz yanı bataryaların çok uzun süre şarj olması ve burada kullanım kılavuzunda dediğim gibi bataryaların ne kadar şarj edileceğinin yazmaması. Bataryamız, bunu tam şarj edemedim galiba. Diğerini takacağım. Şöyle tornavidayla itince direkt açılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer drone ve araba videolarında görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilir ve yaptıklarımı ve yapacaklarımı görebilmek için Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.